Selam aşklarım. Ibis Paint'te benim gibi e, gerçekleştirmek istiyorsanız, sorun yaşıyorsanız gelin bunu nasıl yapacağımızı gösterelim. İlk bir tane fotoğraf seçiniz. Ben seçtim. Şimdi ben boyayacağım. Bakın boyamışım. Yani az çok yani boyadım. Bakın buralardan yapabiliyoruz. Mesela bakın bu gerçekçi değil. Ama şöyle ortalarda yaparsak gerçekçi boyuyor. Şimdi boyayalım. Boyayalım. Hala boyuyorum. Tamam. Boyayıp geldim. Bakın. Şimdi benim yapmak istediğim şeyi birazdan anlatacağım size. Ha şimdi normale tıklıyorsunuz ya, yumuşak ışığa tıklıyorsunuz. Kağıt komple kayboluyor. Bunun için normale tıklayıp böyle yapın. Sanız daha iyi olacak. Şu altta gördüğünüz gibi oynatıyorum. Bulanıklaştırmaya tıklayın mesela. Tıkladınız. Boyuyor. Şu an bir şey yapmıyor. Boyuyor derken de e, bulanıklaştırıyor. Ben kötü yaptım. Kötü boyadığım için iyi olmadı benimkisi. Ama böyle olması lazım. İsterseniz bulanıklaştırmayın. Ama kendi bulanıklaştırmanızı tavsiye ederim. Ama siz bilirsiniz. Görüşürüz.